Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle köy, köylü modunu indirdim ama normal köylü değil, başka bir köylü.
Ah be Altan, uykunu kaçıracağına hakkında açılmış dava var mı?
Bakın. Mesela
Öğrensene. Çevir yüz on sekiz sekseni, bul istediğin her şeyi.
çağıralım. Dur. Bunlar değil.
Annem bir tanedir benim.
Heh, mesela
Mutluluk bir anne.
şu.
Öyle bir parmaklarınızı yer.
Kalkan tutan köylü. yüz canı var. Bayağı bir fazla canı var mesela.
Hala kalkıp örter üzerimi geceleri. Hiç üşümeyeyim diye.
Bunu çık. Atla.
Bakmaya doyamam.
Bu vampir mi falan ben de bilmiyorum ama. Neyse bundan da çık.
Onu mutlu görmek her şeye
Sanırım en son bir golemler böyle.
Annem, sen çok yaşa Emi.
Bir de başka var mı?
Anneler, sizin sağlığınız bizlerin mutluluğudur.
Bakalım.
Sigarayı bırakın.
Hayır, neden köylü yumurtasında da oluyormuş ha?
Jamalos'la hayatın keyfini çıkar.
Okçu. Bazen de. Bu ne lan? Şövalye mi bu? Bakayım köy şeyle savaşabiliyorlar mı? Hmm.
Bırak kış tüm gücüyle bastırsın. Tüm dünyada milyonların kullandığı C vitamini Redoxon Zinc'le kışa hazırsın.
Heh. Lan.
Yine uyutmadı beni bu burun. Burnu pisledik de dikti kadın. Kadın haftada iki gün gelseydi ben anneme giderim.
Atlı zombilerle savaşabiliyor mu?
Annem nasıl yapıyordu barbunyeyi?
Dur. O mod kaybolmuş ha, doğru.
Barbunya. Kadının burnu var mı? Bu burun yine uyutmadı beni.
Rahatlatıcı etkili yeni Breathe lavantayla burnunuz açılsın.
E bu vuramıyor ki.
Daha rahat nefes, daha iyi.
Heh. Yardım edin lan şunlara.
Ferahlığınız hiç bitmesin diye iki buçuk litre Pepsi yedi gün ve Fruko şişelerindeki
İşte böyle arkadaşlar.
litre.
Bayağı bir güçlüler. Golemlerde de sanırım dev dev köylü bile oluyordu.
Abi şimdi Ne alaka abi kışın ortasında?
Bakalım.
Kışında gün yenmez diye.
Mod da öyle şey yapıyordu ama.
Vallahi ben demedim. Demişse annem demiştir.
Ben demem. Paşa dedesi derdi.
Bizim zamanımızda nagır bile yoktu. Nasıl ya?
Neden bunda olmadı?
Demedik.
Neyse öbürlerinde oluyor. Daha başka var mı bak.
Haklı beyler. Bir dakika bir dakika. Siz demediyseniz.
Daha yok sanırım.
Hep benim.
Aynen daha yok.
Çocuklar yüzde yüz masum, doğal ve tazedir.
Bu kadarmış ama mod çok iyi bir şey yani.
Bu yüzden yüzde yüz onlar için yapılmış atıştırmalığı
Kendilerini koruyabilmeleri çok güzel olmuş.
taze sütlü kremasıyla Kinder
Peki şeyler nasıl olmuş? Zombiler falan değişik olmuş modda.
yüzde yüz çocuklar için.
Mesela Pigman. Oha! Ne olmuş?
Erdoğan Akbayrak bu hanın yeni sahibidir.
Buna be?
Burası yıkılacak, yerine bir alışveriş merkezi yapılacak. Müteahhiti kızını tavlama derneği. Ben gerçek aşkın peşindeyim.
Seni çok iyi anlıyorum.
Şebnemciğim, Necla benim şeyden arkadaşım.
Şunlar sanırım şövalye.
Çarpsın bak.
Aynen bunun beyazlar şövalye. Ok tutan okçu zaten. Şu vampir mi onu ben de bilemedim. Vampirdir çok bildiğime göre.
Girsene kalbime düşmüş.
Şu kalkancıyı kalkanlar şey yapıyor.
Geliyorum demez. Salı akşamı Fox.
Sanırım bu kadar. Pigman böyle bir. Başka öbürleri nasıl?
Beni ilk kez yemeğe çıkardığın günü hatırlıyor musun?
Katır. Yok.
Heyecandan ellerim buz gibiydi.
Tamam.
Aynı böyle. Seninle ilk kez yemeğe çıkıyorum.
Bu arada like atmayı unutmayın. Bir de öbür bölüme şey çekeyim mi çekmeyeyim mi yorumların altına yazın. Kızgın hayvanlar. Mesela örnek veriyorum İran, yani ay, inekler falan seni kovalıyor Survivor'da. Yorumların altına yazın ve görüşürüz.